Evet. Fahrettin bir adım öne geçti. Muhtemelen bağlanıyor. Evet.
Merhaba.
Başardık. <laughs> Nasılsın Fahri'cim?
İyiyim, iyi terledin ama değil mi?
<laughs> Yok ya. Biz şey sahne krizlerine alışık olduğumuz için bir sürü dost var. Ee, Öküzlü Köyü e, Geliştirme e, Derneği'nden arkadaş e, biz sohbet etmeye hazırız dedi.
Ne hoş.
E, en kötü ihtimalle gelecek hafta onlarla beraber devam ederiz.
Güzel.
Eğer Billur'u bağlayamazsak bugün senden sonra.
Bir liranın
Peki, hoş geldin. Ne var ne yok Fahri'cim?
çok iyi. Kemal'cim seni sormalı.
Sağ olasın. Fiziki olarak görüşmeyeli herhalde bir altı yedi ay olmuştur.
Oldu değil mi? Doğru.
En son bir Zoom toplantısı yapmıştık biz kısıtlı endüstri mühendislerinin katılımıyla.
Kriz, evet.
Peki, önce unutmadan şeyi söyleyeyim. Bugün e, Billur'un sayfasında e, bizim afiş yayınlanırken e, Billur'un bir arkadaşı e, Fahrettin'e selam söyledi, ona mesaj yazmış.
Wow.
Ben de kendisini tanımıyorum. E, Billur da benim aracılığımla sana iletmek istedi. O da ki seni tanımıyor. Deniz Eren Özzeybek Hanım'ın sana selamı var.
Çok selamlar. Değerli canım.
Ee, ben de Billur'a <laughs> ileteyim, ona ile iade etsin. Katılmak istemiş ama muhtemelen bu saatte bir programı var onun. Peki, e, Fahri'cim hoş geldin. Kırmadın beni. E, biliyorsun bizim programın ortak paydası gülmek ve yaptığımız işin mizahi tarafı. E, hayatın zorlukları insanı yeterince ciddileştiriyor değil mi? E, basamakları tırmanırken. E, ama ben çoğu zaman ya da hadi çoğu zaman demeyeyim de bazen hayatın tiye alınması gerektiğine inananlardanım. E, Fahrettin'cim senin sesin biraz daha yüksek çıkmalıymış. E, Aysun Hanım böyle bir uyarıda bulundu.
Mikrofon takayım o zaman.
İstersen kulaklığını tak, istersen sesle biraz oyna, sen bilirsin.
Onları bileyim.
Görüntüyü zor elde ettik. Şimdi bir de görüntüden olmayalım.
Şimdi iyi mi?
Ha, şimdi daha iyi galiba. Evet.
Peki.
Peki, e, seni bizim grup tanıyor ama e, tanımayanlar e, biraz tanısın istersen.
Be olur.
Otomotiv, belediye, organizasyon, satış, sosyal sorumluluk, girişimcilik. Benim bildiğim birçok yanın var. <laughs> Bilmediklerim de elbette vardır.
<laughs> Evet.
Ee, sen de benim gibi endüstri mühendisliğinin hakkını verenlerdensin.
Evet Kemal'cim.
Ee, ne kadara dayanıyor? Herhalde yetmiş sekiz yetmiş yedi desek. E, nereden baksan kırk küsür sene olmuş değil mi?
seksen, seksen iki, seksen seksen.
Evet, aynı sıralarda okuduk. Aynı bölümü bitirdik, meslektaş olduk.
Tabii tabii.
Sen de benim gibi endüstri mühendisisin. Devamını sana bırakıyorum. Buyur, mikrofon sende.
Peki. Kemal'cim, herkese çok selamlar olsun. Seni tebrik ediyoruz aslında. Diğer programlarında seyredince çok hoşumuza gitmişti. Genelde ben de e, böyle şeylerin içinde olmaktan hep uzak bir insanım aslında. İşte ne yaptığını sorarsan e, hala altmış yaşını geçmiş olmamıza rağmen çalışmaya devam ettiğim bir işim var. <laughs> Bu kadarını be, be, yani bu kadarını beklemediğim bir şey yaşıyorum, hayat yaşıyorum aslında.
Daha geçmedik ya, dur sınırına geldik.
Bazı insanlar çok değişik geliyor ama bence bu böyle devam etmesi lazım. Çünkü insanı zinde tutuyor. Yani bir hazırlığı olması insanın yarına zinde tutuyor. Ve ben okuldan mezun olduktan sonra e, fabrika çalışmasını yeğledik. Tabii bizim bildiğimiz zamanlarda Ankara civarında biliyorsun birkaç tane fabrika vardı. Bunlar e, hem sanayinin iyi firmaları, sonra da yeni kurulmuş olan savaş sanayinin, savunma sanayinin e, T A İ'sinde epeyce uzun bir süre çalıştım. E, tabii o çalışma sırasında da insan e, değişik alışkanlıklar elde ediyor. Değişik alışkanlıklar neler? Her sabah belli saatte kalkmak, işte e, oraya varmak, yani Ankara'dan kırk beş kilometre uzakta olan bir mekana gitmek, orada işte işlerini yapmak, sonra geri gelmek, sonra işte hafta sonuna kadar e, bu işe devam etmek. Hafta sonuna kadar olan dönemde de işte e, daha çok evde geçirilen bir zaman. Sonra hayatımız değişti hızlı bir şekilde. İnsanlar dışarıda büyük bir zaman harcamaya başladılar. Daha sosyalleşmeye başladılar. Sosyalleşme imkanları gitgide arttı. E, ta ki işte e, akıllı telefonlara kadar falan bu şey dışarıdaki buluşmalar, arkadaşlarla beraber olmalar falan çok devam etti. Sonra ben fabrika yaşamının bana uygun olmadığını gördüm. Dedim ki ya ben satış işlerinde acaba başarılı olabilir miyim diye. Ee, o sırada da meşhur işte yeni böyle şey olan e, otomotiv e, firmalarından bir tanesi de Ankara'da işe başladım. Sonra da işte bu işin duayeni iyi bir şirket olan Doğuş grubuna geçtim. Ve çalışma hayatını işte bu şekilde tamamlayayım derken birkaç tane daha değişiklik yapan bugünlere geldik. Bugünlerde ise aslında çok önemli bir görevi yapmaktayız. Önce Ankara Belediyesi'nde bir miktar çalıştım. Şu anda da İstanbul Avcılar Belediyesi'nde hizmet veriyoruz. E, bugünkü görev çok önemli bir görev ama. Bugünkü görev insanları depremden korumak üzere yapılanmaya e, giden Avcılar Belediyesi'nin çok ciddi bir şekilde uygulamakta olduğu bir hizmetin e, evet o programın şeyindeyim.
Program.
Neredeyse Sayın Başkan'la beraber başlarında bir yerdeyim. Bu bana çok büyük bir şey veriyor, keyif veriyor. Yani yine sabahleyin yollara düşüyorum gitmek için. İnşallah bunda da muvaffak olacağız. Bu önemli bir konu. Şimdi olasılıklara bakınca hemen şuraya geçen mutsuz şeyleri anlatmak. yüzde altmış beş oranında otuz yıl içinde İstanbul'da deprem olacağı söyleniyor. Hakikaten büyük bir tehlike. Yani yediği geçen bir depremde kırk bin konut yıkılacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hafta sonu yayınladığı bir kitapçık var. Yani lütfen şöyle alıp bir onu herkes okursa aslında hangi bölgede kaç tane hasar olacak, nasıl büyüklük olacak diye bakarak bundan bilgi edinirse en azından nasıl e, günler bizi bekliyor ona e, hazır olmayı öğretecek bir şey. Allah bizi bundan korusun ama tabii hazırda olmamız gerekiyor. Ben çalışma hayatımda e, en çok zevk alarak yaptığım iş aslında e, insanlarla beraber yap, e, yani böyle bir grubun sahada ve işte showroom'da ve işte servis alanında yapmış olduğu şeylerden çok keyif aldım.
Kesinlikle.
E, işlemlerden çok keyif aldım. Bilhassa otomotiv servisinde çalışan arkadaşları buradan tekrar kulakları çınlasın. Muhteşem insanlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz sekiz saat boyunca elleri havada bir arabanın altında, aracın altında o parça değişmesi ve bu bakım onarım işlemlerini yapıyor. Gerçekten çok zor bir iş. Onları çok takdir etmek gerekiyor ve bu işi yüzde yüz e, güven içinde olan bir durumda yapmaya çalışıyorlar. Bunun içinde işte dediğim gibi çeşitli büyük grupların otomotiv sanayinde bu görevleri üstlenmesi çok başarılı oldu Türkiye'de. Gerçek anlamda iyi işler çıkarttılar. Tabii biz de o sırada yöneticiler durumuna düştük. Yöneticiler durumuna düşünce de arkadaşları etkilemeye başladık. İşte zaman içinde de böyle e, palyatif demeyeyim ama çeşitli çözümler şeye çıkıyor, ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de işte yedek parça deposuna bakım parçalarının, arabadan çıkan bakım parçalarının verilmesi ve oradan depodan aynı karşılığındaki parçaların alınması. Buna karşılık o parçaların poşetlenerek e, şoför koltuğunun, sürücü koltuğunun yanındaki koltuğa e, ki boşluğa çok iyi böyle e, naylonlanarak konulması hem atık yönetimi bakımından bilgi vermek hem de e, bizde kalmaması gereken parçaların iadesiyle ilgili böyle bir prosedür geliştirdik. Ve <laughs> hem de tabii bir yandan da içerideki e, alışverişin daha sağlıklı olmasını, işte hani kötü bir şey çıkmamasını falan sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bugün geçtikçe büyüdü bu işlemler. İşte diyoruz ki bir parçayı vermeden yenisini vermeyeceksiniz falan.
Karadeniz'de bir ustamız vardı. Adam e, servis müdürü olan arkadaşımıza gidiyor, diyor ki ya arkadaşın ismini de şimdi zikretmek istemiyorum ama çok değerli bir arkadaşım o da. İşte bilmem ne bey diyor ya ben diyor parçayı almak için diyor nasıl götüreceğim öbür parçayı diyor. İşte diyor götüreceksiniz diyor, eski parçaları vereceksiniz, yeni parçaları oradan tedarik edecekler size. Ya diyor adam çarpmış gitmiş parça şu kadar <laughs> kalmış diyor. Bunu mu götüreceğim? Ya şimdi görmediğiniz, yaşamadığınız bir şey içinde müthiş böyle değişik e, olaylar oluyor. Bu Karadeniz Usta çok değerli bir arkadaşımız ama adam öyle anlatıyor yani artık kafasına takmış böyle küçücük bir parçayı götürüp diyor geri almak gibi. Tabii o servis işinde de böyle şeyler oluşturuyor insanlar. Yavaş yavaş randevulu gidiyorsunuz siz oraya müşteri olarak ama bir iz bırakıyorsunuz bir evvelki gidişinizde bir iziniz bırakıyorsunuz. Orada da işte o izlerin içinde bir kod konuyor size. <laughs> C bir kodunda birisi geliyor. <laughs> Dikkat etmek gerekiyor. <laughs> Ona göre oradaki insanlar alert oluyorlar. C bir abi geldi mi geliyor mu falan filan diye. Böyle bir hanımefendi bizim
Pardon, Fahrettin, C bir muhtemelen şey değil mi? Sorun çıkarmaya potansiyeli yüksek olan şahıs.
mahşerin atlılarından bir tanesi. Ee, <laughs> o oraya bir hanımefendi arabasını bırakıyor. Araba da iyi bir araba. Yani o zaman biliyorsunuz daha böyle arabalarda park sensörleri falan yok. Fakat iyi modellerde bunlar takılı arabanın üstünde. Arabanın plakası da şimdi tabii e, hatırlayamadığım için e, takribi bir şeyde plakayı söylemeye çalışacağım. C Z iki yüz yirmi bir arabanın plakası. E, bu şey, çok korkulan bir kadın ama yani her gelişinde büyük problem çıkıyor. Çünkü şikayet ediyor, yukarıya gidiyor, oradan bir şey oluyor falan, bunları çözün diye. Ee, neyse bizim arkadaşlardan bir tanesi işte bu C Z iki yüz yirmi birin şeyini alıyor. Ee, yapılacak işini alıyor. Fakat kadıncağız da diyor ki kardeşim diyor benim diyor arabaya şeyi takın muhakkak. Geçen sefer de unuttunuz diyor. Park sensörlerini takın diyor. Akşama doğru geliyor vakit falan filan. İşte bizim arkadaşın da kullandığı araç biraz daha iyi bir araç. Onda park sensörleri takılı. O da Z C iki yüz yirmi bir. Yani bu şey. Kadın tabii saat <laughs> dört, dörtten eğer telefon edince çocuk panikle şeyi arıyor, servisi arıyor. Kendi arabasının plakasını verip diyor ki <laughs> park sensörü takın diyor. Karşıdakiler diyor ki ama efendim falan diyor. Takın kardeşim diyor. Ya bunu her sefer söylemeye mecbur muyuz? Sonra park sensörlerini takıyorlar. <laughs> Kadın büyük olay çıkartıyor. Ama diğer arkadaşın arabasında <laughs> kat kat bir şey park sensörü. Ya bu tabii ki serviste
Burada bir yöneticinin iletişimde ne kadar dikkatli olması gerektiği sonucunu çıkarıyoruz.
ya şimdi dikkatli olmanın ötesine işte dediğim gibi hani bak C bir koduyla geliyor adam. Yani o C bir koduyla gelen muhakkak gittiğinde bir problem çıkıyor. Yani o orada <laughs> ekran açıldığında size hoş geldiniz diyor, orada da dikkat diye kenarda yazıyor yani.
Peki, e, şimdi tabii bizim güzel ülkemizde e, mizah çok var. Yani e, bahsediyorum ya, işin gırgırına, e, komikliğine e, örnek çok fazla şey var.
Evet, evet.
Mesela beni en çok ekonomiden sorumlu Sayın Bakan güldürüyor. Yani dünkü demeci e, diyor ki işte ekonomik ekonomideki <laughs> istikrarlı yükseliş devam edecek. Aslında bilmiyor kendisinin de mizah yaptığını ama e, şimdi sen en çok kime gülüyorsun? Öyle sorayım.
Siyasi olarak mı?
Hayır hayır, genelde yani siyasi bir örnek sadece.
Yani genelde çok böyle özel seyrettiğim şeyler var. Ben Yılmaz Erdoğan'ı çok e, beğenen bir insanım. Yani Yılmaz Erdoğan'ın o ince esprilerini, yani çok eski filmler de olsa zaman zaman açıp onu bir görmekten çok büyük keyif alıyorum. Yani belli kısımları seyretmekten çok büyük keyif alıyorum. Orada da belli, yani Yılmaz Erdoğan filmleri diyeyim tabii ki. Yani çok böyle e, ince noktası olan konular var. Onları seyretmek bana çok keyif veriyor. Yani işte annesinin mezarına şeyi götürmesine çalışması, işte radyoyu, e, türküyü dinletmeye çalışması falan filan. Onun müthiş bir şey sahnesi var. Cezmi Bey'in oynadığı ikinci herhalde şeyde Vizontele filmindeki bir e, tabut taşıma sahnesi var. İşte tabutu alıyorlar, dolandırıcı bunlar. Halkın arasında dolaştırırken herkes <laughs> katılıyor tabii. Geçen Türk insanları. Yolda bunlar milletin şey, cüzdanı falan çalıp kayboluyor. Tabutun içindeki insan da yolda soruyor nereye gideceğiz falan diye çıkıyor şey. O da birazcık şeyle. Soldan <laughs> gidelim diye. Bizim Türkiye öyle işte. Yani Türkiye'deki şey başka.
Ya bizim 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 nesil biliyorsun, demin e, yaşımızı açık ettin. E, Gırgır, Fırt, Akbaba, Ustura Çarşaf gibi mizah dergileriyle büyüdü değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani hele hele Gırgır efsaneydi.
Tabii ki. Tabii.
Pazar gününün vazgeçilmeziydi. E, ben o yüzden çok e, hakikaten hemen hemen her şeye gülme potansiyeli taşıyorum. Mesela e, hatırlıyor musun bilmiyorum ama birkaç sene önce İstanbul'da e, bizim sınıf buluşmasını yapacaktık.
Evet.
E, bir bir e, Hamdi Kroki e, esprimiz vardı.
Sağ olsun.
<laughs> Onu onu hızlıca bir hatırlatmak ister misin?
Sevgili Şerif'in. Yani Hamdi Kroki şöylesine ben e, Hamdi Restoran'ı daha önce çalıştığım grubun e, çoğu toplantısından sonra yemek yenilen yer olarak tanıyorum şeyde. E, Eminönü'nde. Fakat biz de oturduğumuz yerin tam karşısında bir otel yapıldı. Altına da bir e, yer açılacak. İşte rivayetler oluyor. Starbucks açılacak şuraya falan filan derken Hamdi'ye döndük falan. Çok sevdik biz Hamdi'yi. Oradan da birkaç arkadaşı da tanıdık e, bulduğumuz için. Ben her, gelen herkese Hamdi'yi çok rahatlıkla tarif ederim. Burada reklam gibi oluyor biraz ama çok değerli bir şey. E, restoran.
Hamdi, Hamdi, Hamdi Kroki, Hamdi falan derken bizim Şerif çıktı değil mi ortaya? Şerif müthiş bir insandır.
Ya ben, ben şöyle hatırlıyorum. Şimdi Hamdi'ye gidiyoruz, Hamdi'ye gidiyoruz diye e, olaya sonradan dahil <laughs> olan bizden bilmiyorum kim bir arkadaş e, anlamaya çalışıyor nereye gidileceğini.
Hamdi Kroki.
Bu arada da sen herhalde kroki paylaşacaksın. Hamdi Kroki, Hamdi Kroki dayanamadı, dedi ki Hamdi Kroki kim, hangi dönemden, bizim dönemden mi dedi. Yıkılmıştık yani orada hakikaten, yani bu kadar güzel bir cuk oturan bir espri olmaz yani, istesen olamaz.
Bu arada nazar değmesin, arkadaşlığımız değil mi?
<laughs>
Sınıftaki arkadaşlarla birlikteliğimiz hala ne güzel sürüyor.
Aynen ya, aynen, aynen. Doğru.
Yani birkaç günde bir o gelen haberler, iyi haberler olduğu sürece aslında çok da anlar geçiyor.
Evet, evet. O, o yüzden hani senin paylaşımların falan da efsane ya. Hani o kadar güzel nereden buluyorsun ee, ve birçoğunu da biriktiriyorum ben. Ee, diğer programlarda da kullanmak üzere.
Bazı arkadaşlarım da bozuluyorlar ya bu kadar çok şey de olmaz ki hayatım diyorlar ama.
Ee, evet. Peki bizim mesleğe nasıl bakıyorsun? Şimdi endüstri mühendisi olarak e, ben geçen hafta e, bir e, orkestra sanatçısını davet etmiştim. Hatta iki hafta üst üste. Orada bir endüstri mühendisi olarak senfoni orkestrasını izledikten sonra e, yazılan rapor vardır. Hani bizim meslekte de herkes bilir aşağı yukarı onu.
Hı hı.
İşte bu kadar çok kemana ne gerek var?
Kem.
E, davulcu duruyor, iki tıs yapıyor, kemancıyla aynı parayı alıyor falan diye. Biz biraz hayata farklı bakıyoruz değil mi? Yani e, şöyle bir endüstri mühendisi fıkrası var. Ben de hemen hızlıca onu anlatayım. Senin de bu konuda e, eminim vardır bir sürü şeyin e, fıkra. Şimdi bir Amerikan fıkrası bu. Ee, bir doktor, bir rahip ve bir endüstri mühendisi çok iyi arkadaşlar. Her hafta işte çarşamba günü diyelim buluşup e, golf oynamaya gidiyorlar şehir kulübüne. E, saat üçte muhtemelen e, şey büyük ihtimalle onlara ayrılıyor şey e, saha. E, bir hafta gidiyorlar. E, resepsiyondaki kız diyor ki ya çok özür dilerim diyor. Ben size bir şeyler ikram edeyim. Bir beş on dakika bekleteceğim sizi diyor. Bunlar işte sohbet ediyorlar falan. Aradan bir yirmi yirmi beş dakika geçiyor. E, bir şey yok. Gidiyorlar gene resepsiyona, diyorlar ki ya hani bizim sıramız geçti, işimiz gücümüz var, gideceğiz. Ya çok özür dilerim diyor. Bugün çok olağanüstü bir durum oldu diyor. Ee, bizim diyor yan tarafta diyor körler okulu var diyor. Onların diyor turnuvası vardı diyor, uzadı diyor. Şimdi bu cevap üzerine e, doktor diyor ki ya ben göz hekimi değilim ama diyor çok, e, gidip gidip gittiğimde diyor klinikte diğer branştaki yani göz hekimi arkadaşlardan hani onların gözleri için neler yapılabilir diye bir soruşturmak isterim diyor. Rahip diyor ki kızım çok özür dilerim diyor. Ben de diyor gidip döndüğümde diyor kiliseye e, bu e, kulların diyor gözlerinin <laughs> açılması için dua edeceğim diyor. Endüstri mühendisi şöyle bir golf sahasına bakıyor. Ya kardeşim diyor madem bunlar kör bunları niye gece oynatmıyorsun?
<laughs> Süper.
<laughs> Şimdi hani bu kadar hain falan değiliz ama e, hayat hakikaten <laughs> biraz farklı bakıyoruz.
Evet. Evet.
Yani işte verimlilik açısından bakıyoruz, sistem açısından bakıyoruz.
Evet.
Ee, var mı senin de böyle mesleğinde karşılaştığın, e, az önce bahsettiğin hikayelere benzer diğer hikayeler?
Tabii biz şimdi bir, bir tane güzel bir hikaye anlatacağım. Onu da senin e, hoşgörüne sığınarak daha önceden hep bazı zamanlarda söylediğin şeylerden.
Estağfurullah.
Şimdi ben endüstri mühendisliğinden anladığım şu. Aslında herkesin içinde yatan bir şey var. Endüstri mühendisliği var bir defa. Yani doğal olarak insanlar bunu işte okumayla, işte efendim söyleyeyim eğitimle bunu ortaya çıkartabilirler. Bu da işte ileriye dönük bir takım şeylerle, e, analizlerle ve egzersizlerle de artabilir bu konudaki şeyiniz, deneyiminiz. Ama hani gidince şöyle bir şeyi görmek gerekiyorsa nereden bakmasını bilen bir grup endüstri mühendisi. Yani bakmayı bileceksiniz aslında. Bu benim çok işime yarıyor. Yani nereden bakmayı bilirseniz e, çok şey oluyor. Tabii bu biraz da zamanın geçmesiyle beraber bakılmayacak şeyleri de görüyorsunuz. Yani buna bakma diyebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. İşte o hani bazı yerlerde belki etkileyici oluyor. Yani tersine etki oluyor. Ben e, şeyi çok seviyorum. Yani bugün bir daha okumuş olsam yine endüstri mühendisi olur. Yani kazanabilirsem tabii ki bu şartlarda. <laughs> Yani bizim zamanda e, okumuşuz ama yani bugün tekrar okuyacak olsam endüstri mühendisi olmayı isterim. Çünkü e, hakikaten insanın aslında doğasına çok uygun bir şey meslek endüstri mühendisliği.
Doğru. Katılıyorum.
Şimdi e, insanlara bizim mesela isimden bahsedeyim birkaç tane daha, yani bir optimizasyon anlatmak falan çok hoş bir şey değil mi? Yani buraya geliyorsun bir model yapmak çok hoş bir şey değil mi?
Tabii.
Yani buradaki ileriye doğru gelecek problemleri bugünden forecast etmek çok hoş bir şey değil mi? Yani bunlar bana büyük keyif veriyor.
Tabii, tabii.
Hani bu bir de, şey değil yani böyle nasıl böyle hani delilik veyahut da işte ne bileyim farklı bir şey düşünmek falan değil. Aslında o yoldaki şeyleri işaret ediyorsun. Çok keyifli geliyor. Onun için de çok severek yapıyorum ya.
Doğru. Bir de tabii e, bize farkında olmadan eğitim başka e, yetkinlikler de kazandırıyor biliyorsun. Yani e, mesela çok geniş bir bakış açısı sağlıyor. Yani bugün mezunlarımız, madem ki mikrofonu ele geçirdik, reklamını da biraz yapalım. Mezunlar bugün bizim süt fabrikasından işte I T sektörüne, bankacılıktan benim gibi e, tiyatro <laughs> sahnesine kadar, sağlık yöneticiliğine kadar çok geniş bir yelpazede e, iş bulabiliyorlar.
Evet.
Özellikle hanımlar için e, hakikaten hani biçilmiş kaftan, e, endüstri mühendisliği e, tavsiye ederiz.
Evet. Evet.
E, en azından izleyenlerin e, yakınları, e, evlatları e, meslek seçimi için düşünebilirler.
Çok tavsiye ederim. Evet. Çok önemli. Ben şimdi şeye geleyim, fıkraya geleyim.
Aha.
Zamanda çok şey yapmayayım, almayayım. Şimdi bu tabii çevrilebilir de geçenlerde senin e, Gülgün Ferman Ferman'la yaptığın şeyde e, söyleşide hoş bir şey söyledin. Ya her şeyden bir parça dedin endüstri mühendisliğinde.
İşte dört tane mühendis Boğaz Köprüsü'ne geliyorlar. Yoldan <laughs> geçerken araba şöyle silkeleniyor, duruyor. Hemen makine mühendisi diyor ki ben anlarım diyor. İnip bir bakayım diyor. Bakıyor parçalara. Mekanik olarak bir sorun yok diyor. Biniyor. Elektrik mühendisi arkadaş bakıyor. Elektrik sorunu da yok diyor. E, kimya mühendisi arkadaş bakıyor şeye e, benzin geliyor mu falan diyor. E, hiçbir şey yok diyor ondan sonra. Endüstri mühendisi diyor ki inip binelim çalışır diyor. Yani <laughs> buna aslında e, her şeyden anlamak değil de yani her şeyden nasıl söyleyeyim biraz farkında olmakla ilgili bir şey kazandırıyor aslında.
<laughs> Doğru.
Düşünebiliyor musunuz? Ya ben şu Operation Research kitabının ana esasını biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerin savaşı kazanmasına sebep olan bir konuyu baz almış bir eğitim aldık. Doğru mu?
Doğru. Doğru. Doğru.
Çok keyif. Onu orada bırakmayıp bunu götürüp ileriye işte engineering ekonomi.
Doğru.
Ya ben çok zevk alarak okudum. Yani çok başarılı bir öğrenci değildim ama çok keyifli okuduğum bir dönem şeyi hatırlıyorum.
Ya katılıyorum. Yani işte ben de senin gibi çok sektörde çalıştım. Benimkiler daha radikaldi tabii.
Evet.
Yani savunma sanayinden ben sağlık sektörüne zıpladım.
Evet.
Ee, hastane yönettim.
Çok başarılı tabii.
Evet. Yani e, o, o da o da yetmedi.
Yani Türkiye'de yok böyle şeyler.
Eğitim danışmanlık sektörüne atladım. Ee, eğitimde tiyatroyu etkin vaziyette kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
Hala mizah yapıyorum. Mizah eğitimde çok güzel bir kaldıraç. Hani insanlara ciddi Neyi?
Kemal bir şeyi hatırlıyor musun? Kemal'cim bir şeyi hatırlıyor musun? Senle beraber birini ziyarete gittik benim bir arkadaş. Adamlar da seni arıyorlarmış, hatırladın mı?
He. <laughs> Evet doğru.
Ya, hatırladın mı? Beraber bir yere gittik seninle.
Evet, evet, evet doğru.
Yani sen böyle bir şeydi.
Ee,
Yani aslında insanların aradığı bir şeyi yapıyorsun. Yani mesleğin içinde güzel bir şey icra ediyorsun.
evet yani işte biraz empati yaptığın zaman e, karşı tarafın ne isteyebileceğini daha kolay tahmin ediyorsun diye düşünüyorum.
Evet, evet Kemal'cim.
Peki sevgili Fahrettin'cim, renk kattın, teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, biraz zor başladık ama e, güzel bir sohbetti.
Keyifli oldu çok.
Ee, devam etmek isterdim ama e, Billur'a bir şans daha tanımak istiyorum.
Tamam.
Ee, belki bu <laughs> sefer başarır ve senden sonraki ikinci e, sohbetimizi de onunla gerçekleştirme şansı buluruz. Kendine çok iyi bak.
Herkese çok selamlar.
Çok sevgiler, çok selamlar.
Sağ olun. Çok mersi. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.